Topu Sonun kontrolünde. Torreira. Şimdi Kaan sağ kanatta. Kaan hemen oynadı Barış Alper'le. Barış Alper yaklaştı ceza sahasına. Djilobodji'den dönen top. Kerem Demirbay. Sol kanatta Berkan'ı düşündü. Kontrol etti Berkan. Şimdi aradan bıraktı Kerem Aktürkoğlu'na. Geriye doğru ceza sahası dışı nefis paslaşmalar. Şimdi Djilobodji. Maxim aldı ve tehlikeyi savuşturdu, savunmasını rahatlattı Maxim. Taç kullanacak Galatasaray. Sanchez. Sanchez. Kerem Demirbay.
Süresi bir hayli kısa Galatasaray'ın. Gaziantep'ten çok çabuk bir şekilde topu almaya devam ediyor Galatasaraylı oyuncular. Torreira döndü Kaan'a. Mertens istedi. Ortaya doğru Aktürkoğlu topu denedi.
Ya Kerem, Allah aşkına şu topuk paslarını bir bırak Kerem.
Şimdi yine Torreira. Icardi ile.
Allah Allah. Berkan'ın pozisyon penaltı mı? Sanki bana değil gibi geldi ama. Yani benim futbol anlayışıma göre çok penaltı değilmiş gibi geldi. Bilemedim. Mertens çok kötü bir yerde faul yaptı. Ben çok kötü penaltı oldu. Bakayım kim gelmiş. Halina Choles. Allah. Hey, what's up? What's up, man? How are you? Ya stream. Maç izliyoruz dostum, maç. Yeah. Bir dakika, şuna bir cevap yazalım. Bir gözüm maçta. Antep attı.
Lan bir tane adam akıllı maç izleyemeyeceğiz mi be? Kerem Demirbay. Nasıl maç ama?
Barış Alper'e. Barış Alper.
Nasıl maç? Kanser is loading. Ya Kerem ne topu kontrol edebiliyorsun? Lan hoca tribünleri taraftarları coşturmaya çalışıyor. Tam hakem topu kazanma, aman hakem diyorum. Spiker topu kazanma süremiz çok kısa diyordu. Galatasaray'ın kazanma süresi çok iyi diyordu. Verdiğimiz topu kazanamadık, çat gol oldu ya. Böyle bir şey yok ama. Ben böyle saçma bir şey görmedim. Ya. Eller aldı, eller aldı sevdiğimi, eller aldı. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay tuttu, adam vurdu kafayı, yanlış görmediysem.
Tekrar Kerem Demirbay. Torreira. Geri gitti Berkan. Sağ kanada doğru yükseltti. Kaan orada. Kaan Ayhan. Barış Alper. Tekrar kanada.
Ya Barış! Ya bu kadar kötü olunmaz ya. Neyini gösteriyorsun ki? Hiçbir şey yok bunda.
Sanchez'den Kerem Aktürkoğlu'na
Bak Kerem kime attı topu? Ne Icardi'ye ne şeye.
baskıya devam etti Ertuğrul.
Ah. Hiç yok. Bu faul değil arkadaş.
Bir pozisyon buldu. Gaziantep ceza sahası içinde. Topu kaleye doğru çevirmeyi başaramadı Victor Nelsson. İnsan taca Kaan
Vallahi billahi ya, topu nasıl sıçsınlar Kerem. Hadi kardeşim. Hadi canım. Ya bir arkanı dön bir gör ama ya. Bir gör ya. Görmeden niye dönüyorsun ki? Dostum yayını nasıl paylaşalım Pari? Yayını paylaşsak o zaman bir tane adama deriz ki sen bundan sonra bütün beyin maçlarını buradan yayınla deriz. O da yayınlar yani. Yasal bir durum değil dostum. Biz burada sadece gelen arkadaşlarla sohbet ediyoruz maç hakkında.
Dışarıda Allah belanı. Din konusunda yeniyse normaldir. Yaradan sorarsa da söyleriz be dostum. Böyle, biz şu an böyle denk geldi kadrom deriz. Yapacak bir şey yok deriz. Nasılsın, iyi misin? Oy. Haydi 2 geliyor. Antep 2 yatacak. Yemin ederim 2 yatacak. Kerem Aktürkoğlu tam bir zihinsel engelli. Müthiş pas. İşte buna dokunabilirsen futbolcu oluyorsun. Buna dokunamadığın zaman futbolcu olamıyorsun. Torreira'nın ikinci topu bu. Üçüncü lig mi? O çok iddialı ya. Ben üçüncü ligde Kerem oynatacaklarını sanmıyorum. Bal, amatör. Yani anca bunlar. Ya bak iki tane top denedi durduk yere. İki tane top denedi. İkisine de topuk pası vererek topu kaptırdı. Ya sen normali verdin de topuğa mı kaldık Kerem ya? Allah aşkına ya. Galatasaray'ın topu geri kazanma hızı çok iyi diyor. Ya bana ne geri kazanma hızını? Adamlar aldıktan sonra o kısa sürede de golü atıyor ki. Çok kötü orta ya. Çok kötü orta ya. Çok kötü orta. Aa, vallahi keseceğim kendimi şimdi. Bu 27. korner. Dakika 35. 27. korner. Bu sezon 18. kez topumuz direkten dönmüş. Ama Antep 1-0 önde, bu da futbolun adaleti kardeşim. Okan Hoca işine bak. Kornere gidip elini kaldıranlar ne diyor şimdi? Güzel orta. Güzel orta dedim mi güzel orta abi, yalan yok. Kornere gidip şöyle bir el kaldırma vardı. Ne o?
Ben de buna tilt oluyorum yani. Var bir pozisyon inceliyor ya. Hemen başını üşüyorlar hakemin ne var? Ya amına koduğumuz sığırları. Ya bir şey var dedik, adam inceleniyor diyor amına koyayım yani. Size verdiğim penaltı demiyor ki. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yoksa zaten var yok diyecek amına koyayım. Free kick. Bak topsuz alanda Mertens'e faul yaptılar. Daha pozisyonu görmedim. Pozisyon tekrarını izleyelim. Ben faul olmadığını düşünüyorum. Mertens çünkü bu tür pozisyon... Ya aman Mertens. Bak daha cümlem bitmeden gördüm. Ya ben futbolun böyle oynanmasından yana değilim ya. Ben daha adam şöyle dokunuyor atıyorsun oğlum. Biraz böyle futbol temas oyunudur ya. Yani tamam adamın teması var. Adamın eli omzuna gidiyor. Okey tamam da yani böyle anında atmazsın kendini ya. Atmazsın kendini amına koyayım. Free kick. Şimdi Kerem geliyor topun başına. Haydi bakalım. Köy peyniri. Erzurum tulumu geçen hafta attı diye bu hafta şimdi kullanacağım. Ah. Trabzon 1 Kasımpaşa 0. Mertens 7.6 ile şu an takımın en iyisi. Kerem Demirbay nasıl 7 olabilir? Kerem Demirbay'ın tuttuğu adam golü yedirdi. Kerem Demirbay'a 7 vermişsin. Sen ne yapıyorsun Kerem? Buranın sahibini mi tanıyorsun? Ne yapıyorsun? Şerefsiz. Kerem Demirbay ve Kerem Aktürkoğlu Kerem Demirbay'a top verir mi ya? Kerem Demirbay vurursa şaşırırım ben. Yemin ederim şaşırırım. Aktürkoğlu vuracak o topu. Şeylerin vazgeçilmezi. Uf, kaleyi de karşıdan gör. Mesela bu Kerem'in noktası değil. Bu kesinlikle Demirbay'ın noktası. Sikeyim 19. kez direkt. Kardeşim yeter be. Yeter be. 19. direkt bu sezon. 19. kez direkt. Okan Hoca yazık ne yapsın, kenardan alkışlıyor takımı.
Yorumlara bakıyorum. Verilmez bunu. Kerem Demirbay 7.2 oldu. Güzel top. Ananı sikeyim ya. Ya şu top nasıl savunmaya çarpar ya? Yemin ederim var ya Muslera ikinci golü önledi. Haydi oğlum. Kötü top. Eller aldı, eller aldı, sevdiğimi eller aldı. Dominik abi. Nasıl olacak başka gerizekalı? Boş bir info daha.
En az 3 dakika daha oynanacak ilk yarının sonunda değerli izleyiciler.
Zile vurdu topa.
Ulan Berkan, ulan Berkan.
Son. Yeniden Barış'a doğru.
Değil. Daha top gelmiyor. Ya Kerem. Hadi iki.
Soyescu ortası ceza sahası.
Kerem. 19 direkt. 19. Ulan yarısı gol olsa şu an biz averajla lideriz zaten.
Hemen döndü sol kanat.
Ya Kerem çok kötüsün Kerem.
Yetişti.
Hani soyad vermiyorum, ikisi de berbat.
Savunmada Arda.
Aktürkoğlu olan leş ötesi.
Soyescu. Berkan'a sarı kart. Arda'ya yaptığı faulün ardından sarı kart gördü Berkan Kutlu.
Genoa'dan Berkan'ı getirip sol bek oynatmak da bu neyin halisliği ya? Hı? Bravoş. Bitir hocam. Icardi boş ortada.
Sola çekti şimdi. Açısını kaybetti.
Ya Kerem senin amına koyayım ben ya. Ya bu kadar aptal olunmaz ya. Bu kadar salak olunmaz ya.
Bu kadar aptal olunmaz ya. Ya dakika 48 zaten hakem 3 dakika uzatma vermiş. Son atak gidiyorsun, hala topu içeri çıkarmıyorsun da çalıma gidiyorsun ya. Ya şu ekstrayı maç bitirdi, şey bitirdi.
Kardeşler, değerli izleyiciler.
Sofyan skor bitirdi. Sofa skor bitirdi. Sofyan da gol yapıyor. Ah.
Arda üçüncü golünü attı.
Şuna bak. Adamların stoperleri 7-1, 7-4, 7-9 oynuyor.
Yarının sonucu Galatasaray 0, Gaziantep Futbol Kulübü 1.
Hadi şimdi nasıl çevireceğim maçı? Alalım yorumları. Ha? Nasıl çevireceğim maçı? Allah belanı vermesin senin.
Ile sonuçlandı. Gaziantep Futbol Kulübü ikinci gole de yaklaştığı pozisyonlar oldu. Etkili çıkışlar yaptı. Galatasaray'ın